Arkadaşlar, ben Ulvi. Şimdi sizlere Çılgın Tavuklar sitesinin nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu site açıldığından beri çok konuşulan bir site. Acaba bu kadar emek verip parayı alamamak var mı ucunda falan diye düşünülen bir site. Ben de öyle düşünüyordum başta ama böyle değil arkadaşlar. Parayı gerçekten veriyorlar. Neyse. Altta vereceğim siteden giriş yapıyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Sonra o siteden giriş yapıyorsunuz. Ben yapayım hemen girişimi. Tamamdır. Başlangıçta size 1500 akçe veriyor. O akçe ile pazara giriyorsunuz arkadaşlar. 2 tane pamuk alıyorsunuz. 1500, 2600 ediyor. O sonra deponuza giriyorsunuz isterseniz tabii. Buradan 250 altınla yükseltebiliyor, akçeyle yükseltebiliyorsunuz. Ama ben yükseltmedim. 9, 8 akçe sonra 3. şeyi alacağım, pamuğu alacağım. Her neyse. 2 pamuk size günde 180 yumurta veriyor. Bu 180 yumurtayı biriktire biriktire 11 saatte 2000 altına, 2000 yumurtaya şey yapabiliyorsunuz, ulaşabiliyorsunuz. 2000 yumurtada 1 kuruş. Öyle başta eğlenceli gelmeyebilir arkadaşlar bu, çünkü ben şu ana kadar 7 kuruş kazanmışım. Bana da eğlenceli gelmiyor. Ama böyle küçük bir meblağ yatırarak, mesela 10 lira yatırdınız arkadaşlar, 3 tane kızarık aldınız. Geriye 500 falan kalıyor. 2 kere de deponuzu yükselttiniz. Günde 1800, 1900 artı 180, 1000, 1900 artı 180, vay neyse. 900 artı 180, 1080 falan ediyor. Saatte 1080 yumurta. 2 saatte 1 kuruş. Bayağı gelişiyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Kısa sürede de şey yapma taktiğini de verdik bu arada 10 liraya. Neyse. Şimdi tavuklara bakalım arkadaşlar. Şöyle ben ayarlamıştım. 2 pamuk günde 4320 yumurta üretiyor. Bu 20 günde 2 kuruş, 2 kuruş falan ediyor. Ayda da 25, 56 kuruş falan. Şuradan hesapladım arkadaşlar. Bu Çılgın Tavukların kendi Facebook sitesinde verdiği bilgiler. Buradan da 50 kuruş falan kazanıyorsunuz. Bir tane kızarık günde 7200 şey veriyor. Yumurta veriyor. Ayda da 200 bin 16, 200 bin 16 bin veriyor.
216 bin. Abi konuşamıyorum nedense, neyse. O da 1 TL 2 kuruş veriyor. Benekli dediğimiz şu tavuk günde 26.400 veriyor. Ayda da 700.000 792.000 veriyor. 3 TL 96 kuruş ediyormuş bu da. Şu domdom dediğimiz tavuk 62.400 veriyor günde. Ayda ise 1 milyon 872 bin veriyor. Bu meblağ ise 9 lira 36 kuruşmuş. 10 lira kazanmak bildiğiniz gibi sitede parayı çekmek için 10 lira kazanmanız gerekiyor. O 10 lira kazanmanız için de pardon. 10 lira kazanmanız için de 2 milyon yumurta satmanız gerekiyor. Bayağı şey, neyse. Çilli'yi anlatalım. Çilli de şu tavuk. Günde 108 bin altın yumurta verebiliyormuş. Ayda da 3 milyon 240 bin. Aynen. Bu 3 milyon 240 bin tavuk yumurtada 16 lira 8 kuruş ediyor. Ben bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. 40 liraya. Ay, ben bayağı oynarım bu oyunu. Neyse. Pofuduk. Ben şunu anlamadım arkadaşlar. Mesela stok 100 lira 100 diyor. Bu 100 kişi aldıktan sonra stok sıfırlanacak mı? Yani biri EFT yaptı, sana yok mu diyecek. Kalmadı mı elimizde diyecek. Saçma bence buraya stok 100 yazmaları. Neyse. Pofuduk da 288 bin veriyormuş günde yumurta. Ayda 8 milyon 640 bin. Bu da 42 lira ediyor arkadaşlar. Yani pofuduğun fiyatını 3 ayda çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Artı bayağı bir para kazanıyorsunuz. Çünkü bunu satınca akçe kazanıyorsunuz bayağı bir. Neyse. Böyle. Size altta vereceğim linkten kayıt olmayı unutmayın. Bir de satışı anlatayım arkadaşlar. Buradan şurada yumurta sayınız yazıyor. 420'ymiş benim. Buradan pazara giriyoruz. Şu ben robot değilime basıyoruz. Yumurtaları sat. Şöyle de şuradan kümese gire bastığımızda paramız mesela 7 kuruşum olmuş benim. Tamam. 2 kuruş, 2 akçe sonra ben 3. pamuğu alacağım. Neyse, bir de istediğiniz zaman 5 şey bonus yumurta kazanmayı anlatacağım arkadaşlar.
Etkinliklere basıyoruz. Pardon arkadaşlar. Şuradan kümese basıyoruz. Şuradan bonus akçe kazanmak için. Burada doğrulama işlemi çıkıyor arkadaşlar. Burada size bir şey soruyor. Herhangi bir şey. Mesela şurada ne yazıyor lan? 40.000 eb galiba. Bonus yumurta kazana basıyoruz arkadaşlar. 10 bonus yumurta kazandınız. Bu günlere ayrıldığı için mesela dün yaptığınız 10 verdi, ikinciye 5 verir. Mesela ben bugün ilk yaptım, 10 verdi. Bonus sayfasına gitmek için tıkla. Bir de şu var. Şunu bir daha yapayım. 8 Merhaba arkadaşlar. Küçük bir aksaklık oldu, geri geldim. Şu en son buradaydık. Bonus yumurta kazanımıza basıyoruz. Bu videoyu bu tarafı aksaklıktan olduktan sonraki tarafı 6. çekişim galiba. Evet. Ezberledim artık. Ezbere de söyleyebilirim. 5 yumurta kazandık. Daha demin hani anlatmaya çalıştığım şey 10 yumurta vermişti başta. İkinciye 5 yumurta veriyor öyle. Şimdi bu bonus olayının bir lider tablosu var arkadaşlar. Böyle bir lider tablosu. Birinci olana 500 akçe, ikinci olana 250 akçe, üçüncü olana 100 akçe veriyor. Burada sizin bonus sayınız 4. Birinci oh. Ahmet Mir diye bir arkadaş, helal olsun. Şimdi 500 akçe kazanacak. Artı 1935 ile 5'in çarpımında kaç akçe kazanacaksa o akçe değil yumurta kazanacaksa o kadar yumurta kazanacak. Bir de arkadaşlar özel üyelikler var. Bu özel üyeliğin hepsi 15 gün sürüyor. Verdiği özellikler tabi Diamond'ın en çok olacak, Bronze'un en düşük olacak. Günlük bonus 3000. Mesela her gün girdiğinizde 3000 veriyor. Daha fazla anlatamam. Bonus da 5 yerine 9. Mesela ben bu bonus yaptığımda 5 verdi ya daha demin. Onun yerine 9 verecek. Lider tablosunda özel simge ve renk. Yoktur yazıyor ya arkadaşlar. Bu mavi olacak mesela. Şurada da şu elmas işareti olacak. Burada da silver. Silver alırsanız silver, bronz alırsanız bronz, gold alırsanız gold olacak. Para çek. Para çekme olayı. Girsene ya. Devam ediyor değil mi video? Vallahi ağlarım bu sefer. Oh.
İnternetim mi gitti? Yo. Çılgın Tavuklar sitesine tekrar girelim arkadaşlar. Site mi çöktü ya? Çökmemiş. Giriş yap. Allah'ım yarabbim ya. Bir video çekeceğiz. Nerede kalmıştık? Para çek. Şimdi arkadaşlar bundaki özellik şöyle. BTF videoyu kapamamış. Şifremde 2 var ama. Neyse sağ olsun. Kapamamış. TL burada para çekmeniz için en az 10 TL olmalıdır diyor arkadaşlar. Ödeme benim TL bakiyem 7 kuruş ama burada ödeme puanım 6 kuruş gösteriyor. Çünkü site %1'lik bir kısmını kendine alıyor. O ne demek? Ödeme puanınızın 10 olması için TL bakiyenizin 11 olması gerekiyor. Sonra hesabıma para çek de şöyle bir şey. Kredi kartı, ininal kart, mobil ödemeye falan alamıyorsunuz. Mobile falan alamıyorsunuz. Sadece bankaya. Bankaya da şey yapmanız için mesela annenizin mi var? Annenin adı, soyadı, IBAN numarası şeyin. O öyle. Kendinizin varsa kendiniz yapın. Benim yok. 17 yaşındayım, yok yani. Buradakiler mesela burada bir tane ödendi var. Buna ulaşıp sorabilirsiniz. Ödeniyor gerçekten. Pazartesi günleri ödeniyor. Burada 100 lira şey yapmış. Ödenir inşallah. İşte arkadaşlar benden bu kadar. Sormak istediğiniz bir soru varsa altta yazabilirsiniz. Alttaki linkten abone olmayı unutmayın. Alttaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atın da. Her şeyi yapın yani. Paylaşın. Gelişelim arkadaşlar yani. Sizlerin sayesinde gelişeceğiz. Bu videoda benden bu kadar. Allah'a emanet olun.